Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. H D P'li Sancar, Avrupa Birliği'ne koşup Türkiye'yi şikayet etti. Pes dedirten sözler. H D P eş başkanı Mithat Sancar, Avrupa Birliği yetkilileriyle yaptığı görüşmede Türkiye'yi şikayet etti. H D P'li Mithat Sancar, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Komisyonu eş sözcüleri Feleknas Uca ve Hişyar Özsoy, Avrupa Konseyi Genel Sekreteri Maria Pejčinović Burić ve Strasbourg temsilcisi Faik Yağızay'la video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Sancar görüşmede H D P'ye açılan kapatma davası, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi gibi konularda Türkiye'yi şikayet ederek kendilerine yardım edilmesini istedi. Türkiye'de yaşananların Avrupa için tehdit oluşturduğunu öne süren Sancar, Avrupa Konseyi'ne bu konuda önemli görevler düşüyor dedi. Avrupa Konseyi Genel Sekreteri Burić, Türkiye'deki muhalefet partilerinin uygulamalarını yakından takip ettiklerini söyleyerek ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti.